Abla her yerdeler.
Aynen Nisa, ver.
Al abla.
Başlayalım hadi Nisa.
Abla hepsini yakalayabilecek miyiz?
Bilmiyorum, deneyeceğiz Nisa. Çalıştır Nisa.
Çalıştı. Abla içine çekti, evdekileri avlayalım.
Nisa kapı açık.
Gidelim. Al abla burada.
Nisa çalıştır.
Dur abla çalıştırıyorum. Çalıştı. Abla bundan kaç tane var?
Bilmiyorum ki. Başlıyoruz Nisa.
Abla olacak olacak.
İçeriden sesler geliyor Nisa.
Hadi abla yakala şunu. Çek içine.
Bu biraz büyükmüş Nisa ya.
Hadi abla bas gaza. Düşecek.
Nisa yakaladım, kıpırdayamıyor.
Çek içine abla.
Nisa yakaladım.
Çek. Oo bu da tamam. Bizim odada bir tane daha var. Yürü abla.
Yürü Nisa.
Sola dön abla. Burada.
Nisa bu tarafa geç. Hadi hadi. Bize bakmıyorken bunu değerlendirelim.
Abla bu da kardeşi mi?
Benziyor. Nisa çalıştır deyince çalıştır. Bekle bir saniye.
Abla bunların hepsi aile mi ya?
Ne olduklarını öğreneceğiz birazdan. Heh, tamam hazır. Çalıştır.
Oo abla.
Bu makine çok güçlüymüş.
Abla nasıl çekiyor? Abla biz iyi takım olduk ha. Hadi abla az kaldı, çekiyorsun.
Evet Nisa yakalıyorum.
Ay çekti. Abla kıpırdayamıyor.
Heh, bu da tamamdır.
Bunu da yakaladık ya. Hı, abla salonda da var.
Yürü Nisa.
Abla burada.
Nisa bundan kaç tane var ya?
Bilmiyorum, her yerdeler.
Nisa burada niye iki tane?
Evet ya abla, burada iki tane var.
Olsun, biz de ikisini yakalarız.
Abla ilk önce bunu yakala.
Nisa çalıştır.
Tamam.
Hadi bakalım sen de gel. Nisa biraz daha güç ver.
Tamam abla. Abla sonuna kadar getirdim.
Tamam Nisa. Bu bayağı güçlüymüş ya Nisa.
Aa abla dondu kaldı, devam et.
Heh tamam oluyor. Bu da tamam Nisa.
Yeah. Abla şuna çevir. Hadi abla az kaldı, olacak abla.
Ya Nisa bu yerinden bile oynamıyor.
Abla aklıma fikir geldi, bekle.
Nereye gitti bu ya?
Abla bak. Daha uzun olması için.
Sok içine. Nisa işe yarar mı bu?
Evet.
Oo nasıl uzadı Nisa?
Hadi abla yakala şunu.
Tamam Nisa.
Abla sallanıyor, gelecek. Abla işe yaradı. Abla tam orada tut, geliyor.
Yakaladım Nisa.
Evet abla yakaladın. Hı. Abla oraya bak.
Nisa.
Ne oldu?
Mutfağa kaç.
Ne zaman?
Şimdi.
Abla kaç taneydi gördün mü?
Bir sürüydü Nisa.
Ee biz birini yakalayayım derken bir sürü geldi. Şimdi ne yapacağız?
Nisa şu dolapta ne var?
Dondurma var.
Kaç tane?
Bilmiyorum, birkaç tane var.
Getirsene.
Oo! Oo, bunlar var. Götüreyim mi?
Getir getir.
Aa, ne yapacaksın? Abla ne yapıyorsun? Yeseydik. Ne yaptın? Of ya, dondurmalarım gitti.
Neyse Nisa diğer kapıdan çıkalım. Hadi beni takip et.
Ne yapacağız?
Yürü görürsün.
Abla ne yapıyorlar?
Kavga ediyorlar Nisa.
Dondurma için kavga ediyorlar. Abla birisi bu tarafa bakıyor.
Evet Nisa, o da içlerine katıldığı zaman çıkacağız.
Ama buraya bakıyor. Abla çıkamadık ya, burada kaldık.
Ne yapacağız? Nisa şuralara baksana, bir şeyler var mı?
Burada hiç işimize yarayacak bir şey yok. Abla! Yüzümü boyayacağım.
Ne yapacaksın?
Yüzümü boyayacağım.
Neye boyayacaksın?
Karton ket yapacağım.
Aa Nisa beni de yap.
Tamam gel. Gel otur abla şuraya.
Nisa çabuk ol, gelecekler.
Tamam. Uf, gelmeden bitirseydik.
Oluyor mu Nisa?
Oluyor oluyor.
Nisa kapıdan sesler geliyor. Buraya mı gelecekler? Çabuk ol.
Yapıyorum bekle. Bende de ne akıl varmış ya. Gel şimdi beni yap.
Tamam.
Çabuk ol çabuk ol.
Tamam Nisa dur. Oldu oldu Nisa.
Tamam şimdi bizi kedi sanacaklar, hadi gidelim.
Tamam. Nisa hızlı.
Onlara bak kavga ediyorlar.
Nisa bizi gördüler.
Abla kıpırdama, kedi gibi dur.
Nisa kediler nasıl duruyor bilmiyorum ki. Bak bakıyorlar.
Bizi kedi sandılar işte abla, çık gidelim.